Arkadaşlar, bugün videoya başlıyoruz.
Tas oynuyoruz arkadaşlar.
Tas oynayacağız.
Arkadaşlar, kanala abone olup like atmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar.
12 aboneydik. Biri çıkmış. Kim o? Affedersin de Allah'ın cezası.
Arkadaşlar, yakında plaketlerimizi de göstereceğiz değil mi?
Yani plaket 10.000. Şu an biz 11'iz. 10 10.000 ama.
10.000 değiliz de onluk bir abonelik şeylerimiz var değil mi Mirza?
Evet.
Arkadaşlar ben
Ben bir tane alacağım.
Böyle tutak.
Hem size karar vermek istiyorum. PUBG şunu mu alayım? Durun, görünüyor mu?
Evet.
Bu mu? Yoksa şu mu? Eğer bu, bence bu arkadaşlar.
Ya şunları da boşaltalım.
Bunu aldım bir tane. Bunun kalıbını alacağım. Bir tane şu mu? Şu daha iyi.
Şunu çıkarsana.
Kalıbını göster.
Şunu.
Ya çıkar çıkar.
Neden?
Çünkü daha fazla tas oluyor koymadığımızda.
Lan bunu kim taktı? Arkadaşlar bu taso çıkmıyor.
Hayır hayır. He, onu biz taktık.
Bugün bunu oynamayacağız o yüzden. Takma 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 takma. Sonra çıkmıyor.
Ne oynayacağız?
Şimdi 5 taso seçme hakkım var.
Hello Neighbor.
5 taso seçme hakkım var. 5 taso seç.
Ama bir tane de bunlardan lazım.
Hı, bir tane al.
Hey, buraya gösterin. Yoksa görmüyor. Tek burayı gösteriyor.
Tamam.
Buraya göster Mirza.
Tamam. Bir tane böyle kalıp alacağım.
Ya tamam ya.
Tamam, bir tane şöyle kalıplı alacağım arkadaşlar.
Gözükmüyor.
Görünüyor mu? Şöyle kalıplı ama bunu almayacağım. Bir tane bunu aldım. Bunun kalıbını alacağım. Şu kalıbı aldım. Takmadım daha. Şunun gibiler lazım. Bak böyle olacak.
Ha.
He, mesela dur dur.
Ya şunu da bir çıkarsak.
Yok, bu kalsın. 5 tane seçme hakkım var. Arkadaşlar burada hazır varmış. Ben bu hazırı alacağım.
Bunu çıkartayım, dur dur çıkartayım.
Hayır hayır. Ben hazır var. Onu alacağım. Hazır varken niye çıkartıyorum? Bunu koyduk. Arkadaşlar 5 tane seçiyorum. Bir tane seçtim.
Tamam hadi hızlı ol Mirza.
Arkadaşlar bizde Brawl Stars'lar var.
Arda Güler.
Bakın. Görebiliyor musunuz?
Arda Güler nerede?
Bakın arkadaşlar, Brawl Stars bu var. Bir de şu var. Daha fazlası gelmesi için abone olup like atın lütfen.
Şunu alayım. Evet arkadaşlar, abone olursanız çok mutlu oluruz.
Merhaba, evet arkadaşlar. Şimdi şöyle düşündük. Değil mi Mirza? Yakında bir kanal daha açabiliriz.
Ne? Evet, belki kitap okuma ama bu ders kanalı olsun.
Diğer ders kanalı arkadaşlar.
Bence. Bazen belki başka videolarda çekebiliriz. Böyle öğretmen videoları. Bu da dersle alakalı.
Tamam. Çek.
Çeker misin şu an? Şimdi bunu Arda Güler aldım. 3 oldu. 2 tane daha almam gerekiyor. Beşiktaşlı olduğum için bunu alıyorum.
Aa, Allah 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 Allah.
O ya. İki tanesini alma bari.
Arda.
Tamam ben alıyorum aldıysa.
Bak 5 tane olması lazım. 5 tane aldım. 2 tanesini niye aldım?
Evet arkadaşlar.
Tamam.
2 tane Arda
Ben
Bizde bu süre
Güler.
cam köpeği balyoz alıyorum arkadaşlar.
var. Bakın süre var arkadaşlar.
Santos'u alıyorum.
Süreyi başlatıyorum arkadaşlar.
Başka. Başlatma.
Başlattım.
Bunu da aldım.
Arkadaşlar görsün bir. Ya koy.
Yok.
Ya Utku.
Oğlum videoda kaybetmeyin.
Bu zamana gerek var mı kanka?
Zaman olmasın sizde.
No.
Öylece göstereceğim.
Hayır öyle görürsün. Bir şey olmaz en azından. İlgi çeksin.
Tamam öyle olsun.
Bir şey olmaz.
3 tane aldım şimdi. Ne seçsem?
En azından çıkmıyor.
Sen hakkın bitti mi?
Benim hakkım bitti zaten.
Başka ne alsam? Heh.
Şimdi tekrar sıra
Süre doldu.
Yok.
başladı.
Gözükmüyor.
Gözükmüyor şöyle. Ben de <laughs> izleyeceğim şöyle. Arkadaşlar ben tasolarımı aldım şöyle.
Bir tane çok güzel vardı ya. Bu mu yoksa?
Elim görünüyor mu? De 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 de.
Yok vallahi bu değil.
Utku da 2 saattir taso seçmeye çalışıyor.
Bir tane de güzel bir şey yazıyordu. Onu bulmaya çalışıyor. Bu mu?
Arkadaşlar çok iyi değil mi süre bizde?
Aa, cam tosu 20 euro.
Ne?
20 euro. Son bir taso hakkım kaldı.
Kaç TL değil? Arkadaşlar 20 euro.
100 euro.
100 euro ile 20 euro. Kaç yorumlara yazın.
Tamam hadi gel taso başlatıyoruz.
Lan dur, benimkiler burada. Arkadaşlar bu zaman saatini son kere yapalım.
Evet.
Son kere. Bittikten sonra başlayacağız Utku'yla.
Bunları çekelim.
Onu çek bu.
Çana. Dur. Bir kere bu, bir kere de onu yaptıktan sonra başlayalım video, olur mu?
Arkadaşlar yakında belki yemek videoları da çekebiliriz değil mi?
Olur. Yemek tadım videoları. Şimdi bu bitti. Bunu da koyalım.
Arkadaşlar bu videodan sonra gerçekten yemek tadım videoları başlayacak.
Bu da.
Şurada annem yapmıştı ya onları. Şimdi onları tatacağız değil mi kanka?
Evet.
Çiğ köfteyi tatacağız.
Ama bir son yok yok. Çiğ köfte değil.
Cips satacağız. Cips bizim evde var.
Ya cips herkes biliyor. Kim bilmedi.
He, cipsi.
Islak kurabiye tatalım acaba nasıl?
Evet.
Hala dolmadı.
Tamam doldu mu?
Yok dolmadı.
Ya.
Arkadaşlar aha doluyor doluyor. <laughs> Ya arkadaşlar buna gerek yok. Şu an tutar mısın üstte?
Baş böyle daha iyi.
İki tane koyalım. Koy iki tane. Utku.
Tamam.
Ya
İki tane gereksiz olanları koyuyorum şunları.
Kapalı kapalı.
Kapalı koyuyorum.
Tas yapacağım. Tas koyacağım.
Bir dakika. Resmi tas mı? Bir dakika resmi tas mı?
durduruyorum, bekleyin.
Durdurma. Niye?
Fotoğraf çekeyim.
Ya.
Tamam. Durdurmadım. Hadi başlayın.
Neydi?
Bu benimdi.
Resmi tas mı? Bir dakika.
Res.
Tamam. Hadi atıyoruz. Bir tane taş al at.
Hadi at Mirza.
Yok yok.
Koysam bu benimdi.
Hayır hayır. At böyle. Hep bu çıkarsa ben başlayacağım. Bu böyle çıkarsa sen başlayacaksın.
Tamam koy. Tamam.
Atıyorum. Kapalı.
Tas.
Tas. Tas.
Tas.
Tas tas.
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 Tas tas. Res.
Çarptı, buraya çarptı. Çarpmayacak.
Tamam, bir daha yapıyorum o zaman.
Evet.
Res.
Tamam.
Yeah.
Yapıştırma var. Şaplak yok.
Bu arada tırnak yok ha. Hayır, yapıştırma yok bir de. Bir dakika, yapıştırma yok.
Ya ilk sen diyecektin.
Yok ya oğlum, ne bileyim, yapıştırma diye bir şey bilmiyorum ki ben. Şimdi hatırlıyorum.
Yapıştırma böyle yapacaksın. O yapamıyor. Tamam vur. Ya yapmayacaksın, yapma yapma.
Öyle bir şey yok. Ya yapıştırma yok ya. Oyunun tadı kaçıyor.
Yok, sen de yap istiyorsan ben bir kere yapacağım.
Ula ben yaptıktan sonra ne anlamı kaldı?
Ama tamam olmasın ya.
Üstte benimki.
Ama şaplak vurma.
Bu arada arkadaşlar tırnak da yok. Tırnağı biliyor musun?
Heh.
Şu. Şöyle çevirelim.
Ya bu tırnak değil.
Tırnağı da yapmayalım işte.
O tırnak değil, cımbız cımbız.
Oyunun zevki kalmıyor ki.
O cımbız kaynar.
Bizim orada tırnak kullanılıyor.
Boş ver, yanlış söylüyorlar.
Bizim orada tırnak Utku.
Tamam hadi vur kanka.
Yanlış falan değil.
Koyayım ben de. Ay bunu koymayacaktım ki ben.
Dur sen bunu doğru koy.
Ben bunu koyayım.
Şöyle. Bende düz yok ya.
Kendin için de değiştir, tamam değiştir.
Şunları değiştirebilir miyim düz olandan? Bunlarla. Bir tane düzle değiştirmem lazım. Şöyle düz. Bu var.
Arkadaşlar videodan sonra az sesli şarkı koyabiliriz ama sesimiz de duyulacak şekilde.
Dur. Yok yok şarkı. Hayır, ben oradan öyle yapmadım ki. Ben başka bir ayarla yaptım.
Evet arkadaşlar, hala video çekiyoruz.
Tamam. Yok biz bilmiyorduk da.
Arkadaşlar 8 dakika oldu.
Şöyle.
Ya görüyorlar kardeşim.
Şöyle. Görmüyorlar Utku. Ama video doğru açarken görüyorlar. Görüyorlar.
Evet.
Pardon, unuttum. Kim başlayacak? Taş kağıt makas yapalım.
Yok, direkt atacağız.
Tamam. Kim başlayacak?
Vurmayacağız, böyle atacağız. Taş kağıt makas yapmayacağız. Böyle res çıkan vuruyor.
He doğru, res çıktığında ben res çıkarmıştım değil mi? Hiçbir şey çıkmadı.
Ben vuruyorum.
Onunla vuramazsın ki. Onunla ortasına bir şey koyacaksın.
Ben koymuştum zaten. Bu ve bu koymuştum, iki tane alıyorum o yüzden.
Hayır, bunun ortasına böyle bir şey koyacaksın.
Tamam.
Bir şey koy. Şuradan vereyim sana bir.
Aa, aldım ben onları.
Tamam.
Sabır sabır. O zaman tırnak yaparım ben de.
Ya tırnak tut daha abartma. Aldım çünkü vurdum sadece.
Lan oğlum söylemedin ki sen.
Tamam vur şimdi.
Tamam mesela ben de çıkartırım bunu. Vururum.
Çıkart.
Lan bunu nasıl çıkart?
Ver çıkartayım Mirza. Ben çıkartıyorum.
Ver ben çıkartayım.
Bu çıkmıyor ki.
Ben çıkartırım.
Bu yapışmış. Bu en Al.
Ver ben yapayım.
Sanki bizim yapamadığımızı sen çıkartacaksın.
Vallahi çıkmıyor.
Senden büyük ha.
Evet.
Yapabilir.
Bak bundan çıkarmak imkansız.
Hayır.
Babamız çıkarabildi ha bundan.
Ver be.
Oğlum ne uğraşıyorsun? Şunu ver işte. O kalsın.
Bırak. Ben açmıştım ya.
Hayır onu almayacağım. Onu almayacağım.
Biliyorum, tamam buraya bırak.
Ya ben çıkartıp
Aman.
Tamam hadi biz devam edelim.
Bak Mirza az önce ben açık yapmıştım ya. Açık yapan tekrar vuruyor. Gerçekten.
Sabır.
Şununla vurayım bu sefer. Tamam vur. Aldı.
Bak böyleydi. Aldım.
Buna vuracaksın şimdi de.
İstediğimde vurabilir miyim?
Evet.
Tamam.
Ama değiştirmek istiyorsa dakika değiştirme var de.
Dakika değiştirme. Tamam dakika değiştirme ne ki?
Dakika değiştirme yani istediğini değiştirebiliyorsun.
He bunu diyelim ki.
Dakikada istediğin tasoyu değiştirebiliyorsun demek.
He bunu istediğim
Arkadaşlar.
Abartma, bunlar sende olmadığı için değiştiremiyorum.
ama. Hayır bunu koyup bunu alabiliyor muyum?
Arkadaşlar. Arkadaşlar.
Evet öyle.
He tamam.
Arkadaşlar bir de belki de başka bir gün Atlas videosu da çekeriz.
Tamam dakika var o zaman.
He he he.
Başka bir gün diyorum Utku.
Biz o çeker miyiz? Ama büyükler çeker bunda ya.
Lan bir şey olmaz.
Atlas da ben büyük de. E şimdi?
Gelecek Altay kafamıza mı sıkacak sanki çektiğimiz?
Allah. Ama uğraştırır biz de ha.
Sen.
Neyle vursam dakika değiştirme var.
Çıkarttım.
Yuttum.
Hay baş.
Tamam bakalım kim kazandı. Tüm tasolarını say.
Arkadaşlar şimdi tadıma geçelim mi?
Tüm tasolarını say Mirza.
1, 2, 3, 4, 5, 5.
5. Aa, arkadaşlar ben kazandım.
Hay altı. Ay! Oo, ne yapıyorsun? Ay.
İyi misin Mirza?
İyi.
Arkadaşlar ben oyunu kazandım. Bu video da bu kadar olsun bence, değil mi?
Al.
İlk Atlas.
Ya kanka yeter ya. Evet arkadaşlar video bitmiştir. Şimdi kapatıyoruz. Hadi bay bay.
Nereden biliyorsun? Şaka yaptım. Kapatabilirsin. Görüşürüz arkadaşlar.
Ve dur açayım ve